Beykoz Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema kanalına hoş geldiniz. Bugün daha önce Beykoz'da çekilmiş birbirinden değerli 5 filmi sizler için derledik. Hazırsanız başlıyoruz.
Gül'ün gözlerini muayene eden doktora gittim.
Ne oldu? Sonra Murat abi?
Vaziyetimizi anlattım. Fakiriz dedim. İyi adammış.
Başrollerini Hülya Koçyiğit, Kadir İnanır, Halit Akçatepe'nin yer aldığı Memduh Ün imzalı Üç Arkadaş filmi Beykoz Küçüksu'da çekildi. Yönetmenlik koltuğunda Kartal Tibet'in yer aldığı, Türk sinemasının enlerine ev sahipliği yapan Tosun Paşa filminin iç çekimleri Beykoz Küçüksu Kasrı'nda çekildi.
Şaban.
Efendim?
Yavrum şimdi sen Tosun Paşa'sın, tamam mı?
Paşayım değil mi? <laughs> Ama vazgeçmek yok ha. Ben de bileyim ne olduğumu. Bir baba oluyorum, bir amca oluyorum, bir enişte oluyorum.
Yok evladım. Sen bundan sonra Tosun Paşa'sın.
Paşalık iyi de ben bu Tosun adını sevmedim. Bana bak. Bombadan korkulur mu ya?
Çekilin, çekilin, yaklaşmayın, arka tarafa gidin. Dur, gitme, bomba uzmanı geliyor, ölürsün.
Nasıl olsa ölmeyecek miyiz? Ha şimdi, ha 6 ay sonra.
Kemal Sunal klasikleri arasında yer alan Natuk Baytan imzalı Korkusuz Korkak filmi Beykoz Anadolu Hisarı'nda çekildi.
Bunlar neden kaçıyor Mülayim abi?
Benden.
Neden?
Elimde saatli bomba vardı ondan.
Ne?
Köre bir sadaka, köre bir sadaka. Allah rızası için köre bir sadaka.
Hamza, bizim Topal Hüsnü var ya, sakat değilmiş.
He. Vay sahtekar vay.
Elimdeki bombayı görünce...
Kan kustum. Ama ölmedim. Yaşadım. Seni bir kez daha görebilmek için yaşadım.
Tarihe Türk sinemasını kurtaran film olarak geçen Eşkıya filminin bu sahneleri Beykoz Hidiv Kasrı'nda çekildi.
Benimle de konuşmayacak mısın Keşe? Sesini duyamayacak mıyım?
Dünya sinemasının önde gelen aktörlerinden Jackie Chan'in Altın Yumruk İstanbul'da filmindeki bu sahne Beykoz Çubuklu'da çekildi. Listemizin sonuna geldik. Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Bu tarz içeriklerin daha fazlasını görebilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.